Merhabalar. Sorumuz bütünden parçaya. Burada sorumuzda boş bulunan bölümlere seçeneklerden hangisinin geleceğini soruyor. Şeklimizde mor bir çerçeve halinde dış şeklimiz var, görüyoruz. Ve bunun bir iç kısmında da yeşil. Demek ki buraya gelmesi gereken bu boş alana da yeşil bir şeritin olması gerekiyor burada. Ve bu yeşilin devamı yine alt kısımda burada. Şimdi bir sonraki bölüme geçtiğimizde de burada ne var? Sarı şerit devam ediyor. Demek ki buraya da renk olarak sarının gelmesi gerekiyor. Onu da bu şekilde tamamladığımızda şeklimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Geriye kalan burada pembenin gördüğünüz gibi bir yarısı burada. Demek ki diğer yarısı da burada olması gerekiyor. Onu da tamamlarsak evet şeklimiz tamamlandı. Gördünüz mü? Yani şimdi buralar neydi? Yeşil, yeşil, sarı. Yeşil nerede var? Burada, burada. Yeşil, yeşil, altta altta yanda sarı. Evet, tek sarı. Ve burada da iki bölüm halinde pembelerimiz vardı. Yine burada da iki bölüm halinde pembelerimiz. Demek ki doğru cevabımız beşinci şık.